Selam arkadaşlar. Burası da dağınık ama kusura bakmayın artık. Yeni daha yemek yedi, daha yeni toplayacağım. Topladım işte, başta da karnı acıkmış, onu doyurdum. Biraz önce ben canlı şey video yapıp atmıştım arkadaşlar. Şimdi canlısında beni dinletiyor millete, tamam mı? Bu kadar karaktersiz olma. Bu kadar karaktersiz olma. O kadar iftirayı sen attın bana. Millet seni tekrarlıyor orada. Anladın mı? Kuzey'in canlısında seni tekrarlıyor. Söylediklerini tekrarlıyor. Ben bunlara izin vermemek için hadi dedim yapmayın kötülük, yapmayın dedikodu diyerekten önlerini kesmeye çalıştım hepimizin. Hepimizin önünü kesmeye çalıştım. Ben pişman değilim. Ben bilmem ne değil. Sen kim köpeksin ya? Sen kim köpeksin ya? Sen kızım huyu, huylu huyundan vazgeçmez. Sen kamera arkasında aynı ayrısın. Kamera önüne geçtim kendini başbakan sanıyorsun. Bak bunu iyi bil. Bir dikkat et o kendine. Anladın mı? Siz Pervin'den kamera karşısına geçtiniz mi kafayı yemiş gibi oluyorsunuz. Anladın mı beni? Ha, ağzınızdan dökülen daha da şimdi bana daha İsmail ise ya İsmail amcayı herkes tanıyor, kanalda tanıyorlar. Ha, onlar da senin yaptıklarının aynısını yapmaya çalıştılar işte. Kız beni böyle eğilirken çekip de atan insansın sen kız. Seninle kim barışacak zaten? Ha, pis mikrop. Bundan sonra ağzıma almayacağım seni zaten. Sana hiçbir tane bir prim vermeyeceğim. Delirdin. Kendini belli ettin o canlıyı yapmanan zaten. Öbürkü canlıyı Pervin'den yapmanan kendinizi belli ettiniz. Bunu herkes anladı yani. Yazanlar çok oldu bana WhatsApp'ta. Herkes anladı neyin ne olduğunu. Senin bu kadar aşağılık, bu kadar edepsiz olduğunu millet anladı seni. Tamam mı? Benimle niye uğraşıyorsun sen ya? Sen kimsin de benimle uğraşıyorsun? Ha? Sen kendine, çoluğuna, çocuğuna bak ya. Ha? Dedikodu yapmayalım dedik, delirdin bak. Ha? Sen durur musun acaba? Sen ona alıştın artık. Çünkü kanında var. Seni kavga etmek, dedikodu yapmak, onu yapmak, bunu yapmak sende var zaten. Sen bunun neresini saklıyorsun ya? Ha sen söyleyeceksin, sen konuşacaksın orada da millete yazdıracaksın da ben duracağım mı? He? Duracağım mı acaba? Yazıklar olsun sana. Ha kalıbından utan. Yazıklar olsun sana. Başka bir şey demiyorum sana. Ne bu terbiyesizlik ya arkadaşlar? Bu kadar olamaz. Orada da yazıyorlar yok. Yalan söylüyor. Ya ufacık şeyden yalan çıkarmaya çalışıyorsun ya. He? Elif yazıldıysa ne oldu? Küfür mü ettin? Senin gibi. Şu anda sen bana iftira atıyorsun daha da. Ha? Başımı mı tutuverdin kızım? Edepsiz. Allah senin belanı versin inşallah. Hadi bakalım. Ya iyice sinir ettin beni ya. Bu kadar ben yapmam yani. Bu, bu böyle belamış olmuş bu anlamam ama Allah sana var ya bak Rabbime dua ediyorum şu gecenin güzel hürmet, hürmetli gecesinde. Bak bu, bu gece Perşembe gecesi. Dua ediyorum Rabbim var ya bir dert versin kızım beni unuttursun sana. Bak diyorum ben sana.
Allah kahretmesin ya, yeter artık ya, yeter, bıktım diyorum ya. Ben diyorum utandım arkadaşlar diyorum. Hani ben e, pişmanım diyorum, utandım değil de pişmanım. Onlar da pişmandır mutlaka. Ne var bu kelimemde, ben pişman değilim. E alışkınsın sen mahkemelere. Sen alışkınsın kavgalara. He? Sen söyleyeceksin, ben oturacağım. Dinleyeceğim seni. Sen kimsin ki? He? Sen ancak kocanı yönetirsin. Anladın mı? Benim kocama kadar şimdi bile laf ettin. Gayınca canlında bile laf ettin ya. Godoş diyor benim kocama. Allah senin cezanı verir inşallah. İnşallah. Sen o zaman işte hep kendini anlatıyorsun. Çünkü bak hiçbiri yok bende onların. Sen bunu çok iyi biliyorsun olmadığını. Ha, oradan oradan laf çıkarmaya bayılıyorsun. Ha, benim evime herkes geliyor ya. Ne var o insan geldiyse, İsmail amca geldiyse ne var? Ha, benim çoluğum çocuğum herkes buradadı geldiğinde. Senin onu laf yapman mı gerekiyor? Ha, edepsiz. Ha, ağzı bozuk. Sen önce o ağzını düzelt. Ha, sen video bile çekmiyorsun dedikodu yapmak için. Ha, böyle milletten bir açık arıyorsun. Geziyorsun, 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 geziyorsun canlıları. Bir açık arıyorsun. Burcu'nun canlısından senden de utandım ben. Burcu'dan utandım ben sizin yüzünüze. Anladın mı? Benimkinle ayrı konuştu. Sen ayrı konuştun. Konuşmadın mı? Sen olunca iyi misin? Sen iyi olunca iyi bok musun? Aynı hamamın taslarısınız işte. Yazıklar olsun be. Ne bu ya? Ne bu terbiyesizlik ya? Utanmadan saat iki buçukta canlı açıyorsun da. İki buçukta canlı açıyorsun ya canlı. Açıklama yapmış da orada ben bilmem ne demişim de. Ya ben seninle barışacağım diye bayılıyor muydum? He? O Burcu kadın bizi barıştırayım edeyim, ortalık düzelsin, hepimiz birbirimize gidelim edelim diye çok şey yaptı. Ama ben dedim ki Burcu onların attığı iftiralar köpeğin önüne atsan yemez. Ha ben ateşkes yaparım. Ama ben barışmam. Aha yüzü orada kadının. Ben barışmam. Dedim yani bunu. Daha ben seninle ne bir telefonda görüştüm, ne ben seninle bir WhatsApp'ta. Ben yazamam mı WhatsApp'tan sana? WhatsApp'ın açık. He? Niye engellemiyorsun? Niye engellemiyorsun? Pervin niye engellemiyorsun WhatsApp'ını? Benimki engelliydi. Ha? Sizinkine baktım açık ikinizinki de. Niye engellemiyorsunuz beni? Siz busunuz işte. Ya kalkıyorsunuz orada şeylik adamlık taslıyorsunuz bana. Kendi kendinize külhanbeylik yapacaksınız ya hani. Benim diyeceğiniz ya orada. elli kişiye laf anlatacaksınız ya. Kaç kişi var canında kız? He? Gösterime gidiyoruz kadının bir başkasının bir onun bunun. yüz kişi iki yüz kişi oluyor. Senin kaç kişi var hani? Ha? elli kişiye orada külhanbeylik yapıyorsun. Elin altına almaya çalışıyorsun şeyleri. He? Sen niye delirdin biliyor musun? Ben sana söyleyivereyim. Ha, niye delirdin sen biliyor musun? Fidan geldi ya bana. Bir iki takipçi de geldi bana. Geçmiş olsun bilmem ne dedi ya. Sen ona deliriyorsun. Kız ne güzel sen bana şifa dilemişsin. Ben de sana buradan selam dedim. Kızlar bozuldu. Dedim mi bir şey? Ha? Dedim mi?
Ben dedim biz, o dedim şifa dilemiş. Belki bin kişiden bir kişinin duası geçer. Ben de dedim ki selam, selam olsun dedik yani. Burcu da ben de ikimize canlı da. Senin ne zorun ya bu kadar kızım? Ne kin ne nefret bu. Ne kin ne nefret bu. Senin attığın iftiraların yanında benim ne takipçilerim ne benim attığı iftiralar hiçbir şey kalıyor. Senin yaptığın yaptığın işlerde. Göster, daha da söylüyorsun ya, daha da atıyorsun ya. Pisliğinde boğul inşallah. Bundan sonra bak canlı, senin hak adın geçmeyecek. Sana prim vermeyeceğim ben. Anladın mı? Sende altı bin takipçi var. bin izleniyorsun. Bende de üç bin takipçi var. bin iki yüz, bin üç yüz, bin beş yüz izleniyor. Ha? Sen bunları düşünemiyor musun? altı bine en aşağı üç bin, dört bin izlenmen gerekiyor. Hani nerede? Demek ki dedikodulardan gelmiyorlar işte. İstemiyorlar dedikodu. İstemiyor millet. Sen bunu anlayamıyor musun? Daha da kadın canını açıyor ardı ardına. Fırsat belliyor ya. Ufacık şeyleri büyütmeye çalışıyor. Elif yazıldıysa ben onu bak vallahi billahi farkında bile değilim yazdığımı. Allah belamı versin farkında. Ya Elif yazdıysa ben sana pislik bir şey mi yazdım? İftira mı attım orada? Elif dinliyorsa bile yani kalkıyoruz Burcu'nun diyorum bak Burcu'nun Burcu'yla beraber diyorum. Burcu'nun canlısına gidiyoruz, sen gelmiyor mu? Burcu'nun canlısına beraber oluyoruz. He? Burada beraber değiliz, orada beraber oluyoruz. Değil mi? E yine ne oluyor? Oraya da çıkabiliyor bu yol. Bunu böyle düşünemiyor musun sen? Seninle ben canlı yapacak olsam, seninle ben barışacak olsam şimdiye kadar ben sana aradım ya. Aradım mı hiç? Alo dedim mi sana ben? Sana ben WhatsApp'tan bir tane kelime yazdım mı? Yok. Neyin pazarlığını yapmaya çalışıyorsun orada? Neyi uzatmaya çalışıyorsun? Daha bana iftiraları yağdırıyorsun. Allah'ım o kalbine göre versin Elif. Elif Rabbim var ya en kısa zamanda o kalbine göre versin. Ben bir şey demeyeceğim. Ha, benim çoluğumun çocuğumun gururuna dokanacak şeyler söylüyorsun ya. Allah'ım o kalbine göre versin. Hiçbir şey demeyeceğim sana. Hiçbir şey demeyeceğim. Daha da daha da beni kötülüyorsun. Daha da beni kötülüyorsun. Yapmadım, etmedim. İftiraları hep bana atıyorsun. Allah'ım cezanı verecek senin. İftira. Bak benden çocuğumun D N A'sını mı istemedin? Benim, benden bir miydin benim çocuğumu yaparken? Çocuğumun D N A'sını mı istemedin? Ondan sonra söyleyiver benim nikahıma kadar geldin. Ondan sonra sen kim köpeksin de ben sana nikah cüzdanımı göstereceğim kız? Sen kim köpeksin ya? Sen kimsin? Sen kendi evini idare edemeyen, onu yapamayan, bunu yapamayan dengesiz bir insan, normal bir insansın işte. Kaç kişiden mahkemeliksin ya? Ha? Beni ondan bundan yakıştırdın. Rospu demedin kalmadı, kahpe demedin kalmadı, bana soytarı demedin kalmadı, rospu demedin kalmadı. Her şeyi söyledin. Hakkısı var. Ben sana hakkının birini bir tanesini geri çevirip de söyledim. Ha? Hiç utanmak yok mu sende?
Ha? Ben iki üç günden beri yırtınıyorum burada. Daha telefondan görüşmedim arkadaşlar. WhatsApp'ından görüşme, ondan görüşme. Daha kimsenin barıştığım yok. Millet laf edip duruyor diye söylüyorum. Sen bunları duymuyor mu benim canlı şeyde, videolarımda? Bak Elif, en son kelimemi en çok sinir olarak üzülür, üzülerek söylüyorum. Rabbim nasıl bilirse öyle yapsın seni. Rabbime havale ettim. En kısa zamanda bak. En kısa zamanda Rabbim nasıl bilirse Rabbime havale ettim seni. Ben kimseye ceza veremem. Kimseye iftira da atamam. Kimseye kötülük de yapamam. Bunu iyi bil. Allah'ım nasıl bilirse öyle yapsın seni. Ben bir şeycik demeyeceğim sana. Ben bu çocuğumun hastalığından uğraşırken bir de gidip orada bana bugün de iftira attın ya. Allah'ım seni hiç affetmeyecek. Hiç affetmeyecek o Rabbim seni. Benim bir şeylerin üstünü kapatmaya çalıştıkça üstüme geliyorsun. Ben seni mahkemeye de verebilirdim. Ona da verebilirdim, buna da verebilirdim. Bak ben yine durakladım. Sen neyin pazarlığını yapıyorsun daha ya? Sen kimsin ya? Kimsin sen? Sen benden ne yedin de ne iftira yedin de bana bu kadar kinleniyorsun? Sen kimsin? Milletin gözüne girmeye çalışıyorsun. Sen kimsin? Sen çoluğun çocuğun gözüne girme. Rabbimin gözüne girmeye çalış. Anladın mı? Onun bunun gözüne girmeden olmuyor. Orada takipçilere yazıyor. Onların yazdığından olmuyor. Önce Rabbimin, çoluğun çocuğun, kocan gözüne girmeye çalış. Tamam mı? Kendi insanların yanında iyi olmaya çalış. Hiçbir kimse ne adamın akrabalarından ne kendi bir ablanı gördü millet. Hiç kendi bir tane akraban yok. Hiç mi yok ya? Bak bizimkiler şakır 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 döküldüler hastalık var diye. Sen var ya sen, sen bak on para etmezsin. Dünya birbirine böyle çarpacak. Böyle bak birbirine çarpacak. Senden ben olmam, bitti. Olmam. Tamam mı? Kuzeyler yazıyor. Rospu diyor sana. Senin yazdıklarını yazıyorlar. Sen kör müsün? Senin yazdıkların sana böyle böyle diyordu. Sen niye barışıyorsun? Ben hiçbirine cevap verdim mi? Büyümesin olay de. Verdim mi? Girip de yazabilir. Ben orada açığım. Girebilirim yani. Kuzey'in canlısına ben şu anda girebilirim. Engelli değilim. Girip de bir kelime verdim mi? Burada videomda bir kelime söyledim mi millete? He? Yazıklar olsun sana. Bak yine söylüyorum, yazıklar olsun. Ha, kalıbından utan. Senin yerine olacağım ben, insan içine çıkamam. Ha, çünkü ben on, o yaptığın pislikle attığın mikropla daha da bana bak iftira atıyorsun. Ha, zamanında o İsmail amca sana da destek oldu. Biliyorsun sen bunu. Senin kanalına da geldi. Ha?
Sen benim yanımda mıydın? Ne pisliğimi gördün? O İsmail amca bize misafir geldiğinde benim çoluğum çocuğum evde, koca e, kocaman boyumla bir olanlam evde. Söyle eşim iş dedi tamam. Kardeşler burada, kardeşim çoluğu çocuğu gelinler burada. He? Sen neyi pazarlığını yapıyorsun ya? Sen kimsin de böyle yapıyorsun? He? Ne iftirası bu böyle? Ama bundan sonra sen düşün. Ben bak hiç hiç uğraşmayacağım. Ha, Allah razı olsun, birinin de desteği var. O destekle seni mahkemeye vereceğim. En güzel avukatı da tutmazsam en adi şerefsizim ben. Ha, hadi bakalım bu iftiralar, bu hepsini bugün bilgisayara zaten geçirdim. Geçirmediklerim de varsa hepsini kontrol. Uyumayacağım bugün, hepsini halledeceğim. Yazıklar olsun senin şerefine. Bu kadar şerefsizsin sen işte. İnsan bir bayan bayana bunu yapar mı ya? Bu iftiralar zoru ne bu kadar ya? Yapmadığım şey gücüme gider. Yapsam aman boş ver derim ya. Ama yapmıyorum ki, sen niye bunları bana atıyorsun? Benim çocuğum hastanede diyorum. Benim çocuğum rahatsız diyorum. Geçmiş. Sen bana geçmiş olsan dilesen ne olacak şu anda? Ha? Daha da iftira atıyorsun ya. Yazıklar olsun diyorum sana. Hiç başka bir şey demiyorum. Yazıklar olsun sana diyorum. Bu kadar şerefsizlik, bu kadar dengesizlik ben görmedim yani. Oradaki takipçilere de söyle. O takipçilerin de Allah var ya yukarıda hepimizi görüyor. Hepimizi görüyor. Allah hepimizi görüyor. O yazanları da görüyor. Nasıl bilirse Rabbim hepinizi öyle yapsın. Allah'a havale ettim hepinizi. Bak hiçbirinize be- beddua bir şey demeyeceğim. Bir bela okudum orada. O da var, sinirimden yaptım onu da. Ama Rabbime havale ettim. Diyor ki Rabbim benim kuluma bir şey diyemesin diyor. Belki benim yanımda iyi diyor. Belki kulu Rabbimin yanında iyisindir. Bir şeyden sevap kazanmışsındır. Ama ben yine de Rabbim biliyor yine de neyin ne olduğunu. Seni ben Rabbime havale ettim. Allah'ım nasıl bilirse öyle yapsın seni. En kısa zamanda bak. En kısa zamanda. Ha, beni çocuğumla üzülürken siz böyle beni üzdünüz ya. Allah'ım Rabbim var ya. Nasıl bilirse öyle yapsın siz.